Merhabalar değerli arkadaşlarım. Yeni bir anayasa denemesini sizlerle paylaşmak istiyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir paragrafımız var. Hakim meselenin çözümünü sağlayabilmek amacı ile asli olarak yasama organınca yapılmış düzenlemelere bakar. Yani kanunlara bakar. Yasama organınca yapılmış genel veya özel herhangi bir hüküm yoksa, toplumun uzun süreli uygulamasına tabi olan ve kamu gücüyle desteklenen kurallara tali kaynak olarak başvurur. Yani yazılıda bulamadı, yazısıza bakar demek istiyor. Her ikisinde de çözümün olmaması durumunda ortaya çıkan boşluk türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hem yazılıda hem de yazısızda çözüm yoksa bu hukuk boşluğudur. Hukuk boşluğunda hakim ne yapar? Hukuk yaratır. Hakim hukuk yaratırken kıyas yapacak, hakkaniyete dikkat edecek ve orijinal hukuk yaratacak. Hakimin yarattığı hukuk bir sonraki davada kendisi için de bağlayıcı değildir. Yarattığı hukuk diğer hakimler için de bağlayıcı değildir ve hakimin hukuk yaratması kuvvetler ayrılığını zedelemiyor değerli arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi kişi hukukunu düzenlediği konu alanında gösterilemez? Yani hangisi kişi hukuku kapsamına girmez? Önce bir şey hatırlayalım. Arkadaşlar medeni hukuk 4 alt bölümden oluşuyordu. Neydi bunlar? Kişi, aile, eşya ve miras hukukuydu. Soru diyor ki hangisi kişi grubunda yoktur? Ehliyet türleri, hısımlık, akrabalık, kişisel hal sicilleri. Burada kişisel hal sicilleri derken doğum kütüğü, evlenme kütüğü, ölüm kütüğü gibi kütükleri de ifade ediyor. Yerleşim yeri derken ikametgah aklımıza gelmeli. Ve bunlar nerede arkadaşlar? Bunlar kişi hukuku kapsamında. Ama arkadaşlarım A seçeneğindeki soy bağı aile hukuku kapsamına girdiği için kişi hukukunda yer almaz değerli arkadaşlar. Türk Medeni Kanunu'na göre hakların kullanılması ve borçların yerine getirilmesi de esas olan Medeni Kanun 2. maddesindeki temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Kardeşim kritik kelimeleri çiziyorum. Hakları kazanmak değil, kullanmak, bir de borçları ifa etmek yani yerine getirmek. Eğer kazanmak deseydi kazanırken iyi niyetli olmamız gerekiyordu. Ama hakları kullanmaktan ve borçları ifa etmekten bahsediyorsa dürüstlüktür. Dürüstlüğün diğer adı objektif iyi niyettir. İyi niyetin diğer adı ise subjektif iyi niyettir. Bunları artık ayırt edelim değerli arkadaşlarım. Buradaki aslen kazanma neydi arkadaşlar? Bir malın, bir eşyanın, bir hakkın ilk sahibi siz oluyorsanız buna aslen kazanmak denir. Mesela bir kitap yazdınız, bir şiir kitabı yazdınız. Bu kitap daha önce yoktu ve bu kitap üzerindeki telif hakkınız ya da bir icat üzerindeki patent hakkınız aslen kazanıma örnektir değerli arkadaşlar. 82'ye göre suç ve cezalarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğruluğu ileri sürülemez? Ya suç ve cezalarla ilgili hangisi yanlıştır değerli arkadaşlarım? Soru kökünün olumsuz olduğuna dikkat. Ölüm ve genel müsaadere cezası verilemez. Doğru. Arkadaşlar idam ve genel müsaadere 2004 anayasa değişikliğiyle kaldırılmıştır. Türkiye kısmi müsaadereye geçmiştir 2004'te. Bir adı kısmi müsaadere, diğer adı eşya müsaaderesi, diğer adı özel müsaaderedir değerli arkadaşlarım. Kimse yakınlarını suçlayıcı beyan ve eylemde bulunmaya zorlanamaz. Evet, suç ve cezanın temel ilkelerinden biridir. Kimseye işlediği zaman yürürlükte bulunan cezadan daha ağır bir ceza Verilemez. Kanunda belirtilenden daha ağır ceza olamaz arkadaşlar. İdarenin düzenleyici işlemleri ile ceza veya ceza yerine geçebilecek güvenlik tedbirleri konulamaz. Doğrudur. Yani biz bir yönetmelik ile, bir cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle suç ve ceza veyahut güvenlik tedbiri getiremiyoruz. Çünkü bunlar ancak ve ancak neyle gelir? Kanunla gelir arkadaşlar. Türk vatandaşları Türkiye'de işlediği suçlardan dolayı hiçbir koşulda yurt dışına verilemez. Yanlış. Benzer bir KPSS sorusu var. Orada da yanlış böyle çıkmıştı. Doğrusu şudur arkadaşlar, uluslararası hukukun getirdiği kurallar, şartlar hariç vatandaş suç sebebiyle yabancı ülkeye verilemez. Demek ki verilebilecek durumlar var uluslararası hukuk gereği. Mesela Papa suikastı sanığı Mehmet Ali Ağca'nın yurt dışına teslim edildiğini hatırlatmakta fayda var değerli arkadaşlar. Evet, ne diyor? 82'ye göre aşağıdakilerden hangisi siyasi partilerin gelir kaynakları arasında gösterilemez? A. Parti üyelerinden alınan giriş ve üyelik aidatları. Evet, belki bazı partiler almıyordur ama böyle bir gelir kaynakları var. İsterlerse alabilirler. Son seçimde %5'i geçenlere verilen devlet yardımı. Arkadaşlar hazine yardımı barajı %5 değil, yüzde kaçtır? 3'tür değerli arkadaşlarım. Hazine barajının %3, seçim barajının %7 olduğunu hatırlatmakta fayda var. Parti taşınmaz gelirleri, mal varlığından veya taşınmazlardan elde edilen gelirler, yurt içinden kabul edilen bağışlar. Evet, burada önemli bir vurgu var. TC uyruğunda olmayan gerçek veya tüzel kişiden bağış alan partiler kapatılırlar değerli arkadaşlar. Bağış almayı sadece TC uyruğundaki gerçek veya tüzel kişilerden gerçekleştirebiliyorlar. 51. sorumuz gelsin. 82'ye göre TBMM bir yasama yılında en fazla kaç ay tatil yapar? Şimdi önce bir şey hatırlayalım. Bir yasama yılı neyi ifade ediyor? Değerli arkadaşlarım, Türkiye Büyük Millet Meclisi 1 Ekim'de toplanır. 30 Eylül'e kadarki süreye, bakın tatiller de içindedir. 1 Ekim'den önceki güne kadarki döneme, süreye ne denir arkadaşlar? Bir yasama yılı denir ve bu yılda TBMM en fazla 3 ay tatil yapar. Tatil dışında ara vermeler vardır. Ara vermeler 15 güne geçemez. Ara vermede sayı sınırı yoktur ve ara vermeler tatilden de sayılmaz değerli arkadaşlarım. Evet, sorumuzu ekrana oturttuk. Milli Korunma Kanunu kapsamında çıkarılacak kaide kararnameler, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ve yönetmelikler. Arkadaşlar bu tür sorularda cümlenin sonundaki kelimelere özellikle hakim olun. Soru bu şekilde çok rahat çözülüyor. Hangileri 82 Anayasası'na göre yürütme organının çıkarabileceği düzenleyici işlemler arasında gösterilebilir? Şimdi arkadaşlar yürütmenin düzenleyici işlemleri var. Nedir bunlar? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmelikler. Bunlar yürütmenin düzenleyici işlemleri. Bir de yürütmenin isimsiz düzenleyici işlemleri var. Bunlar neydi arkadaşlar? Genelge, yönerge, sirkü gibi imza sirküleri olur ya. Genelge, yönerge, sirkü, bunlar da arkadaşlarım yürütmenin düzenleyici ama isimsiz düzenleyici işlemleridir. O halde burada üçünü de alıyoruz değerli arkadaşlar.
Sorumuz ekrana otursun. Çukurova Üniversitesi tarafından çıkarılan bir yönetmeliğin iptaline ilişkin davalara bakmak ile yetkili mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi yönetmelik diyorum. Y yönetmelik ikiye ayrılır. Genel yönetmelik ve yerel yönetmelik. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı'nın çıkaracağı yönetmelik geneldir ama Çukurova Üniversitesi bir yönetmelik çıkartırsa Çukurova Üniversitesi bünyesinde sadece geçerlidir. Dolayısıyla yereldir. Yerel yönetmeliğin iptaline idare mahkemesi bakar. Genel yönetmeliğin iptaline ise Danıştay bakıyor değerli arkadaşlar. Bunu da paylaşmış olalım. Aşağıdakilerden hangisi yerel yerinden yönetim kuruluşları arasında gösterilemez? Arkadaşlar yerel yerinden yönetim yani mahalli kuruluşlar. Bunlar neydi kardeşlerim? Yazarak göstereyim. İl Özel İdaresi, Büyükşehir Belediyeleri dahil bütün belediyeler ve köyler yerel yerinden yönetim yani mahalli kuruluştur. O halde İl Özel İdaresi, belediye, köy ve büyükşehir belediyelerini aldık. Şuradaki ilçe idaresi taşradadır arkadaşlar. İl Genel İdaresi, ilçe idaresi bunlar taşradaydı. İdare hukuku sorusu. 82'ye göre Türkiye Cumhuriyeti'nin genel siyasetini yürütmek, ülkenin birlik ve bütünlüğünü temsil etmek görevine sahip olan makam aşağıdakilerden hangisidir? Ülkemizin genel siyasetini yürütmek, birlik ve beraberliğimizi temsil etmek Cumhurbaşkanı'na aittir arkadaşlar. Cumhurbaşkanı kimleri ve neyi temsil ederdi? Cumhurbaşkanı milleti değil, milletin birliğini arkadaşlar. Dikkat, milleti milletvekili temsil eder. Cumhurbaşkanı milletin birliğini, devleti, devlet başkanlığını, Türkiye Cumhuriyeti'ni yürütmeyi ve başkomutanlığı temsil ediyordu. Geriye adım atıldığı halde ileriye adım atılıyormuş gibi gözüken göz yanılsaması üzerine kurulu olan Michael Jackson'ın Billie Jean şarkısıyla özdeşleşen dans aşağıdakilerden hangisidir? Evet, o meşhur hareket herhalde gözünüzün önüne geldi arkadaşlar. B seçeneğindeki ay yürüyüşü bu dansın adıdır değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi BRICS ülkeleri arasında yer almaz? Evet, John O'Neill'in ekonomisttir kendisi. Bu kelimeyi, bu fikri ortaya atmış. B Brezilya, R Rusya, I Hindistan, India, C Çin arkadaşlar. Çay diye yazılıyor ya. S South Africa yani Güney Afrika. Dolayısıyla bunları aldık. Buradaki I Hindistan'dır arkadaşlar, İngilizce yazılışından dolayı. Burada İngiltere yoktur. Güzel de bir çeldirici koymuşlar açıkçası. Osmanlı iktisat tarihi üzerine yaptığı çalışmalar ile tanınan 2015 yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri töreninde Sosyal Bilimler Tarih Ödülü'nün sahibi olan ve 2021 yılında hayatını kaybeden ünlü tarihçimiz aşağıdakilerden hangisidir? Bir tık zor bir soru arkadaşlarım. Osmanlı iktisat üzerine çalışmış, 2021'de hayatını kaybetmiş Mehmet Genç hocamız arkadaşlar bu konuda ödülü alan kişidir. 2022 Ampute Futbol Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak ülke aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu tür organizasyonlar genelde Türkiye olarak zaten cevabı çok rahat yakalayabiliyoruz.
Evet, Ben Sana Mecburum, Ayrılık Sevdaya Dahil ve Kurtlar Sofrası. Yukarıdaki eserleriyle tanınan ünlü Türk şair ve edebiyatçımız aşağıdakilerden hangisidir? Şu meşhurdur. Ben Sana Mecburum. Kim arkadaşlar? Atilla İlhan. Peki, yeni videolarda görüşürüz değerli arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.